Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda ham bir tepsiye pirinç dekopaj kağıdı nasıl dekope edilir, eskitme nasıl yapılır o uygulamayı anlatacağım. Öncelikle pirinç kağıdı yapıştıracağımız alanı beyaz renge boyamamız gerekiyor. Neden beyaz renk ile boyuyoruz? Pirinç kağıdındaki desenleri net gösterebilmek için. Boyadan önce ham yüzeyleri zımpara yapmak gerekir. Zımpara durumu üretim kalitesine göre de değişebilir. Ben tepsime zımpara işlemi uygulamadım. Gayet kaliteli bir tepsi. Elimizi ham tepsiye sürdüğümüz zaman pütürcükler takılırsa buna sünger zımpara yapmak gerekir. Sizler zımpara işlemi uygulamanız gerekiyor ise lütfen açık havada, açık alanda yapınız. Tepsinin kenar ve dış kısımları için istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Benim tercihim lacivert renk oldu. Akrilik dönüşüm boyasıdır. Ben bu dönüşüm boyamı 3 kat uyguladım. Boya renk durumlarına göre ham yüzeyleri 2 katta da kapatabiliriz. Tepsimin tamamını dekopaj kağıdından önce komple boyuyorum. Beyaz boyadığımız alanı bir kat boyamamız yeterli olacaktır. Bu uygulamada ipek uçlu fırça kullanıyorum. Boyama işlemi bittikten sonra pirinç kağıdı dekope etme işlemine geçebiliriz. Öncelikle pirinç kağıdımı tepsimin ölçüsüne göre kenarlarından kestim. Ve pirinç kağıdımı tepsime yerleştiriyorum. Kaymaması için de bir ağırlık yardımıyla destek alıyorum. Kağıdın alt zeminine dekopaj yapıştırıcısını uyguluyorum. Tekrar yapıştırıp üst kısmına bir miktar daha dekopaj yapıştırıcısı uyguluyorum. Bu işlemde hava kabarcıkları olmaması bakımından bölüm bölüm ilerliyorum. Kısım kısım alt zemine sürüp kapatıp kağıdı üst kısmına sürüyorum. Yapıştırıcımı ipek uçlu bir fırçayla bol bol uyguluyorum. Özellikle yüzey kısmına sürdüğüm alanı. Bol uygulamazsa kağıdımızda yırtılmalar oluşacaktır. Pirinç kağıdı dekope etme işlemi bitti. Tepsimin kenarlarına folyo varak eskitme işlemi uygulayacağım. İlk önce folyo varak yapıştırıcısı yani süt miksiyonumuzu tepsimin kenarlarına ipek uçlu fırçayla sürüyorum.
Süt miksiyonumu sürdükten sonra biraz kurumaya bırakıyorum. Süt rengindedir, beyazdır. Tamamen şeffaflaşmasını bekliyorum. Şeffaflaştıktan sonra folyo varağımı yapıştırabilirim. Folyo varağımızı düz şeklinde de uygulama yapabiliriz ama ben antik görüntü versin istediğim için avucumun içerisinde varağımı karıştırıyorum. Varağımızı şeffaflaşan yapıştırıcının üzerine yapıştırıyorum. Folyo varağımın parlak yüzeyi bize bakacak şekilde, ters yüzeyi tepsiye gelecek şekilde tepsime yapıştırıyorum. Nemli bir peçete yardımıyla varağı tepsiye bastırarak geçmesini sağlıyorum. Böylelikle altın varaklı bir tepsi kenarımız oldu. Folyo varağımı dört kenar kısmına da uyguladım. Tepsimin kenar kısımları içinde çilek kırmızısı rengi ile ince bir fırçayla uygulama yaptım. İki kat kırmızı renkle de geçtikten sonra tekrar lacivert rengimle kuru süpürme tekniği yaptım. Burada fırçamın kuru olmasına dikkat etmeliyiz. Fırçadaki boyanın fazlalığını peçete yardımıyla alıyorum ve süpürme işlemine başlıyorum. Fırçamı bastırmadan süpürürcesine hafif hafif lacivert rengi kuru süpürmeler yapıyorum. Tepsiyle bütünlük sağlaması için. Ve gelelim şimdi pirinç kağıdıma. Blue Blanc mavi beyaz tonları pirinç kağıdıma altın dokunuşlar yapmaya. Dora metalik altın rengi ile pirinç kağıdıma fırçanın sapı ile dokunuşlar yapacağım. Blue Blanc'ta olmazsa olmazı altın dokunuşları çok seviyorum.
Pirinç kağıdı üzeri tekrar boyama işlemi yapabiliriz. Eskitme işlemi yapabiliriz. Metalik altın renk boya ile de pirinç kağıdıma dokunuşlar yaptıktan sonra pirinç kağıdımı vernik ile koruma altına alıyorum. Altın rengi metalik boyam kuruduktan sonra vernik işlemi uyguladım. Bir saat kurumasını bekledim. Su bazlı akrilik vernik kullandım pirinç kağıdıma. Verniğim kuruduktan sonra eskitme kremi ile eskitme çalışması yaptım. Ben burada kahverengi ve siyah eskitme kremi kullandım. Eskitme kremimi topuçlu kuru bir fırçaya yükledikten sonra fazlalığını tabakta aldırıyorum ve peçete yardımıyla da fazlalığını alıyorum. Ve tepsimin kenar kısımlarından direkt pirinç kağıdımın üzerine siyah eskitme kremimi uyguluyorum. Üzerine tekrar kahverengi eskitme kremi uyguluyorum. Fırçam yine burada kurudur. Yani kuru süpürme tekniğidir yine bu. Topuçlu fırçamla dairesel hareketler yaparak uygulama yapıyorum eskitmemi. Yani burada amacım pirinç kağıdıma yanık bir görüntü verebilmekti. Çünkü tepsim antik eskitmeli bir tepsi oldu. Bu yüzden pirinç kağıdımı da daha böyle naturalleştirmiş oldum. Ve tepsim bitti. Ben bu dönüşümümü çok sevdim. Çünkü tepsim bana özel bir tasarım oldu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden destekleriniz için teşekkürler.